Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de viyollere salatalık, kabak tohumu ve domates fidesi diktim. Hobi bahçeme hazırlık. Altına muşamba serdim. Arasından ot çıkmasın diye üstüne de muşamba örteceğim. Yani poşet örteceğim. Şöyle, şun, bunlar domates. Şöyle göstereyim. Ve size teneke ekmiş olduğum maydanozlarımı, soğanlarımı göstereceğim. Maydanoz ve soğanlarım. Şöyle yeni diktiğim baklalarım. Yine soğanlarım. Bezelyelerim. Öncekileri soğuk vurmuştu. Bunları tekrardan diktim. Bu tenekede de marullarım var. Bu tohumlardan diktim. Ektim. Çıkınca yine göstereceğim. Evet, tekrar viyollerim. Daha patlıcan da toplayacağım, biber de. Onların fideleri çok küçük. Daha sıcak, hemen buruşu veriyorlar. Suladım. Evet, size marullarımı göstereceğim demiştim.
Evet. Güneşten güzel çıkıyor mu bilmiyorum ama renkli marullarım. Tekrardan pırasalarım. Arasını yine kabak diktim. Üstünü örttüm çabuk çıksın diye. Evet, marullarım. Bunlar roka. Tohumunu alacağım. Baklalarım çiçekte. Şöyle döken var mı hiç? Şimdilik yok ama dökecek. Olmaya başlayacaklar artık, çiçeklerini buruşturmuşlar. Şöyle. Bunlar da roka. Bunlar bakla. Yine böyle arkadaşlar. Marullarımı muşambayla, poşetle soğuktan korudum. Böyle şuradaki baklalarımı da göstereyim size. Yeşilliklerim. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.